Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli Oğlak Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah iki bin yirmi üç yılı sizler için güzel geçmiştir. Aşk hayatınız nasıl geçti bilmiyorum. Bu videomda iki bin yirmi dört aşk hayatınızı anlatacağım size detaylı bir şekilde sevgili Oğlak Burçları. Daha önce kanalım içerisinde iki bin yirmi dörde dair genel bir yorum yaptım. Sonrasında detaylı bir şekilde eğitim, evlilik, para ve iş hayatınızı anlattım. Şimdi sıra aşk hayatına geldi. Daha önce yapmış olduğum yorumları ve burcunuzla ilgili yapmış olduğum diğer paylaşımları gözden geçirmek isterseniz BurcManya kanalımın ana sayfasına YouTube üzerinden girip oynatma listeleri butonunu tıklayarak Oğlak Burcu'nu bulabilir ve yapmış olduğum paylaşımlara buradan ulaşabilirsiniz. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Sevgili Oğlak Burcu, hemen iki bin yirmi dört aşk hayatınızı anlatmaya başlayayım size. Özellikle yılın başında çok uygun olacak aşk hayatınız sizin için, ilişkileriniz açısından. Çünkü Merkür ve Venüs, e, konum olarak sizi bu anlamda destekleyecekler ve aşk ilişkilerinizde başarılı olmanızı olanaklı hale getirecek bu iki gezegen. E, bir tanesi iletişim, bir tanesi aşk gezegeni biliyorsunuz. İkisinin de iyi konumda olması sizin işinize yarayacak. Tutku ve sevgiyi iliklerinize kadar hissedebileceksiniz sevgili oğlaklar. iki bin yirmi dört Oğlak Burcu yorumu kapsamında partnerinizle birbirinizin kalbinde yer edinebilecek ve aranızdaki bağı geliştirebileceksiniz. Ancak şunu unutmayın. Mars, yani savaş gezegeni, Temmuz-Ağustos aylarında konumu dolayısıyla ilişkinizde sorunlar yaşamanıza neden olabilir. Oğlak Burcu iki bin yirmi dört aşk hayatı içerisinde özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında büyük sorunlar yaşamak istemiyorsanız ilişkinizin iyi bir şekilde devam edebilmesi adına her türlü anlaşmazlığı önlemeye çalışmalısınız. Burada size görev düşüyor tabii ki. Jüpiter şans gezegeni, e, Mayıs ayı itibariyle konumu dolayısıyla ilişkinizin netlik ve güç kazanmasını sağlayacak. Partnerinizle birbirinize karşı sorumlu bir tutum sergileyeceksiniz. Sevinçte ve kederde birbirinize tam destek vereceksiniz. İhtiyaç halinde birbirinize yardım edeceksiniz. Bu durum birbirinize güveninizi güçlendirmekle kalmayacak, birbirinize olan bağınızın önemini de bu sayede anlayabileceksiniz. Birbirinize iltifat ederek ilişkinizi ileriye taşıyabileceksiniz. Temmuz-Ağustos aylarında partnerinizin sağlığına dikkat de etmelisiniz. Ee, sorunlar yaşayabilecek olmanızın haricinde.
Oğlak burcu iki bin yirmi dört Eylül-Aralık ayları arasında aşkınızın çok daha keyifli bir aşamaya taşınacağını da size söyleyebilirim. Ee, belki ilişkiniz güçlenecek, belki bir adım daha ileriye götürebileceksiniz ilişkinizi. Sevgili Oğlak Burçları, iki bin yirmi dört aşk hayatınıza ilişkin, e, sizlere söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah çok güzel, çok mutlu bir yıl geçirirsiniz. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.